Sevgili Bışar, bir şey söyleyeyim mi? Buradan Fenerbahçelilerden özür diliyorum.
Buyur abi.
Ne için?
Arkadaşlar kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Yaklaşık 3 hafta önce, tabii Fenerbahçe o zaman iyi oynamıyordu. Yani daha toparlanamadı. Oyuncular birbirini, oyuncu topluluğu grubu birbirini tanımıyordu ve benim istediğim veyahut da benim beklediğim seviyede bir Fenerbahçe yoktu. Şunu söylemiştim. Bu Beşiktaş Galatasaray Fenerbahçe'ye 5 atar demiştim, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu konuda hakkınızı helal edin. Yanlış bir yorum yaptım.
Abi Kim Sol demiş ki dur dur.
Ne demiştin? Kim 5 atar duymadım. Vallahi duymadım.
Kim Sol demiş ki Okan Koç Fener'de ligin ortalarına doğru fiziksel düşüş olur mu? <laughs> Çok erkenden form yakaladılar. Önümüzdeki süreçte 15. haftadan sonra kırılmalar bekliyorum demiş.
Dur ben bir Okan dedi duymadım. Ne demiştin Okan?
2-3 hafta önce demiştim ya, Fenerbahçe'ye Galatasaray'la Beşiktaş bu Fenerbahçe'ye 5 atar demiştim. 2-3 hafta önce. Onunla ilgili, ya sen yoktu.
Ben duymadım da onun için yok.
Onunla ilgili özür diliyorum arkadaşlar. Sokar Koç mu?
Sokan Koç.
Onu da sen taktın başıma, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Tabii yani başıma sen getirdin. Her neyse sevgili Fenerbahçeliler.
Dedim ki bir gün Icardi ile Okan abi zor anlarda isimlerin başlarına eş alıyor.
Millet bak sosyal medyada hep o estakısı dedi ya, Galatasaraylılar hep estakısı üzerinden yürüyor. Bir de iyi de koyuyorlar oraya.
Yürüyor abi.
<laughs> Yani senin sayende güzel bir şey yakaladın yani.
Ama kötü değil.
Fenerbahçe Galatasaraylılara şey verdi, koz verdi.
Okan bilmem ne kokan daha iyi.
Ya onu kardeşim bak onu yani boşver, onu girme, konu değil.
Boş ver onu, boş ver abi. Fenerbahçe'nin mükemmel o futbolunu konuşalım.
Bak sevgili Fenerbahçeliler.
Fenerbahçe'nin şahane oyununu konuşalım abi.
Önceden yaklaşık 4 senedir Anadolu takımları Kadıköy'e geldiği zaman ne diyorlardı biliyor musun? Puan ve puanlar alırız diyordu. Şimdi ne diyorlar biliyor musunuz?
Evet.
Şunu tweet atın. Şu anda 5 veyahut da 4 yemeyelim diyorlar. O eski Ümit Hocaların dönemdeki ve geçtiğimiz dönemlerde şampiyon olduğu dönemlerdeki o Kadıköy kalesi geldi. O özgüven geldi artık Fenerbahçe camiasına, takımına, futbolcularına, taraftarına. O sinerji, enerjiye. Bak bugün tribünleri gördünüz mü Fenerbahçeli futbolcularla arasındaki o bağ? O tribünlerin coşkusu o sahaya yansıyor. O sahanın içindeki oyuncuların da o baskısı, temposu yani ya şey gibi böyle nasıl desem sana, adım adım gidiyorlar, kontra gidiyorlar. Her türlü atak yapıyor Fenerbahçe. Kanat varyasyonları, organizasyonları merkezden İrfan olsun, Szymański. Ya Szymański bak çok garip bir oyuncu. Szymański daha 21, 22, 22, 23 yaşında daha genç.
11 versene Samet ortaya. Evet, istatistikleri hazırlayalım.
Bak Szymański böyle giderse eğer ki yani yakında uzun sürelerde Fenerbahçe Alex gibi hizmet ederse Alex'in istatistiklerini yakalayabilir. Ve de geçebilir.
İnanılmaz skor üretiyor abi.
Baba bir de ne biliyor musun? Onun dışında bulunduğu yerlere de bakıyorum ben. O ceza sahasının içinde bulunuyor. Giriyor yani sağdan soldan gelen toplarda hep oralarda tehlikeli bölgelerde bulunuyor. Fenerbahçe'ye bayıldım abi. 2 haftadır şu anda ligin en iyi takımı, en iyi oynayan takımı Fenerbahçe. Ve bu oyunu devam ettirirse fiziksel olarak arkadaşın sorduğu soruyu da bağlayacağım buradan. Fiziksel olarak düşüş yaşamazsa Fenerbahçe kardeşim puan farkını açarak şampiyon olur.
Ümit abi 2 hafta 9 gol. Ve bunlara karşın gol yemiyor Fenerbahçe.
103 gollü rekor geçer mi?
Ya şimdi bak ben şampiyonluğa bakarım. Ya 103'ü geçmesin ama şampiyon olsun.
Evet.
Abi 103 golü geçmesin abi. 93 atsın.
<coughs> Aynen öyle.
Şampiyon olsun abi. Ben ona bakarım. Ben filmin sonuna bakarım. 103'ü geçmiş, 113 açmış. 60. Şampiyon olmamış. Burada bir detay atlamamak lazım. Golleri kim attı? İrfan, Joshua King, Szymański, Dzeko, Tadic.
Evet.
Bak paylaşıma bak. Hiçbirinde 3 tane, birinde 4 tane, birinde... Herkes bu işe katkıda bulunmuş.
El atıyor.
Abi Fenerbahçe'de bir Fred var ki ya bu takımı almış. Bak Fred Galatasaray'da olsaydı 31 Mart'ta Galatasaray şampiyonluğu garantilerdi.
%100 katılıyorum ona.
Ya da 15 Nisan'da. Eğer Fred Torreira'nın yanına Galatasaray'a gelseydi 15 Nisan'da Galatasaray şampiyonluğu garantilerdi. Ben sana söyleyeyim. Bu takımın kalbi de, dalağı da, böbreği de, ciğeri de her şeyi bu adam. Diğerlerinin emeğine saygısızlık edemem. Ama abi
Fred varsa başka bir oyun var.
Ama tam tersi Torreira'yı da Fred'in yanına git. Fenerbahçe Şubat'ta şampiyondu.
tabi bravo.
Bu açıdan da bakmak lazım. Sadece Galatasaray değil.
Tabi.
Fenerbahçe, Beşiktaş.
E şimdi İsmail'in bir Fred'in yanında oynadığı zamanlara bak. Bir de Crespo'nun, Jais'ın, Mert Hakan'ın yanında oynadığına bak.
Tabii.
Hani bazen diyorsun ya, bazen Premier Ligi izliyorsun, Şampiyonlar Ligi izliyorsun diyorsun ya, bu oynadığımız maç futbolsa bizim lig ne diyorsun ya. Şimdi Fred'i izleyince, Mert Hakan'ı görünce, Crespo'yu görünce bu futbolcuda bu ne diyorsun?
Ama Mert Hakan da bugün muhteşem bir asist yaptı sonunda.
<laughs> Ya 4-0'dan sonra sen de yaparsın bir şey.
Ya 4-0'dan 5-0'dan sonra bunlar çok ölçü değil ya.
Kolay yani. Rakip artık dağılmış, denge bozulmuş, psikolojik anlam.
Yani ben Mert Hakan'dan kötü futbolcu muyum? Onu mu demek istiyorsun?
Ya sen <laughs> denge bozulmuş, psikolojik bozulmuş. Her şey bozulmuş.
Ben yine söylüyorum arkadaşlar. Yine hayal satmanın bir anlamı yok. İkinciyle aramızda 2 puan var.
Evet.
Havaya girmek başka bir şey. Havaya yakalamak başka bir şey. Motive olmak başka bir şey. Arkandaki de 2 puan var. Bu işin gerçeği mi?
Doğru.
Baybars muhteşem bir soru sormuş.
Ve de rakibin de iyi oynuyor yani. Galatasaray'ın da iyi kadrosu var.
Arkandaki 2 puan olan takım da kusura bakma Rize Spor değil, Konya Spor değil, Beşiktaş değil, Trabzon değil, Adana Demir değil. Arkandaki de geçen senenin şampiyonu ve en az senin kadar iyi bir takım.
Baybars demiş ki Ümit Hocam Livakovic bu sene buraya tatile mi geldi? Hakikaten aslında soru şu. Fenerbahçe madem bu kadar iyi takımdı Livakovic almaya gerek yoktu ki İrfan Can'la devam et abi.
Öyle değil işte. İlk gelen topu çıkarıyor abi bu adam. Bir Antalya maçı kötü oynadı ama onun dışındaki 3 maçta da ilk gelen topu çıkarttı.
Ondan sonra.
Altay Baba ilk geleni alıyordu. Alınca takımın direnci kırılıyordu.
Evet, Livakovic de
Ha ben yine söylüyorum. Şöyle bir şey var.
Escobar demiş ki Sebastian'ın skorer değil diyenler utanır mı Bışar? Yalnız Ümit abi demedi onu.
Ümit de Ümit mi demiş diyor.
Yok.
Ben demedim onu.
Ama başka bir yorumcu dedi. İsmini vermeyeyim.
Ya sonra o yorumcuya da gelelim bir dakika.
Bizim bünyemizde çalışmıyor.
Abi niye utansın abi? Hayır ne yapıyor bu adamlar yüz kızartıp suç mu işliyor? Şimdi Serdar Ali. Ben de çok fazla samimiyetim yok. <coughs> De yani bir yorumcunun dediği Kur'an-ı Kerim'in ayet değil ki kardeşim. Yani tutar da tutmaya
Çıkmaya da bilir.
Ama şimdi Ümit abi şu açıdan da bak, taraftar ol mesela, taraftar açısından.
da bilir de yani. Ha niye utansın?
Ya da abi bir dakika o ayrı ama tamam yanılabilir de.
Yanılabilir abi. Hakkaniyetli olmak lazım.
Şimdi kardeşim iyi analiz edip iyi yorumlayıp iyi bakıp ona göre yorum yap.
Aynı fikirdeyim. Bravo.
Hayır canım ne münasebet. O zaman 5 senedir, o zaman Serdar'ı savunmak için söylemiyorum.
İnsanlar da bunu söylüyor. Niye bu?
Ulan 5 senedir neler söyledim, bana neler yaptınız, utandınız mı?
Bir dakika.
Yok.
Dinler misin?
Dinliyorum. Net dinliyorum abi.
5 senedir neler söyledim. Yere göğe sığdıramadınız Ali Koç'u, yere göğe sığdıramadınız Perotti'yi, yere göğe sığdıramadınız Cisse'yi, yere göğe sığdıramadınız Emre'yi, Thiam'ı, Samatta'yı, onu bunu. Utandınız mı diye soruyor mu ben size?
Yok, hayır.
Biz de yanılabiliriz kardeşim. Bunlar olabilir.
Herkesin bir yanılma payı var.
Niye utansın yani? Şimdi bak ben Serdar Ali yıllar önce bir Habertürk'te program yaptım. Abi söyler. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Siz filmin sonunda ne konuşulduğuna bakın. Yani yarın bir gün bu takım şampiyon olamadığında peki bir şey soracağım. Geçen sene Jesus'u yere göğe sığdıramayanlar utandı mı? Ne yapıyor? Yüz kızardı, suç mu diyor da utansın yani.
Tabii.
Ya insanlara bu gözle bakmayın kardeşim. Şimdi Fenerbahçe'de yeni bir moda olmuş. Bunu öğrendim dün. Bışar bunu bana öğretti. Ümit'e sallamak Fenerbahçe'de muteber olma.
Ne güzel cümle kurmuşum değil mi?
Ne söyle bakayım onu Bışar.
Serhat Akın'la Ümit Özat'a sallamak Fenerbahçe iyi bir yani muteber bir Fenerbahçeli olmayı şey yapıyor.
Heh. İyi bir Fenerbahçeliyseniz Ümit'le Serhat'ı sallayın.
Bu arada abi istatistikler de geldi ekrana. Sevgili Samet mükemmelsin.
Şuraya bakar mısın abi ya?
Gerçekten harika. Samet'ten bir şey iste ve Samet sana onu yapsın. Küfür ediyor arkadan bana. <laughs>
Yani şimdi o zaman mesela şimdi Okan Beşiktaşlı. Okan Beşiktaş'ın kötü olmasını ister mi?
Hayır.
Okan'ın dediğinde her dediği çıkacak, benim dediğim çıkacak, Evren abinin dediğinin çıkacak. Şimdi Evren abi dedi ki ya biz Kopenhag'da 3 atarız, 4 atarız. Ben dedim çok zor maç dedim. Ha niye bunun için utansın ki? Yarın onun dediği çıkar, benim dediğim çıkmaz. Ben niye utanayım?
Tabii.
Escobar demiş ki Ümit Hocam
Aynen öyle. O da doğru.
Yanlış mı?
bizim o
Yanılamaz mıyız?
Ben de çok yanıldım mesela. Az önce ne dedim?
Escobar demiş ki
Beşiktaş dedim, Galatasaray bu bir Fenerbahçe 5 atar dedim ama bak yanıldım mesela. Atamaz kardeşim diyorum. Özür diliyorum.
Belki özür dilerim.
Escobar demiş ki abi söyleyeyim daha çocuğun devamını söylemiş. Ümit Hocam bizim o yorumcuyu kızmamızın sebebi dalga geçercesine konuştu. Yoksa herkes yorum yapabilir ama dalga geçmek nedir?
Tamam, güzel, harika.
Ha, bak. Bak haklısın Escobar.
Sen de dalga geç. Sen de dalga geç.
Sen de dalga geç. Aynen öyle. Utanmak.
Sen de dalga geç.
Ha. Şimdi, ama bak şimdi o bir kişiye hitap ediyor.
Sen de dalga geç.
Öbürü milyonlara hitap ediyor. Sen kalkıp önemli bir camianın oyuncusunu değersizleştiremezsin dalga geçer. Kusura bakma. Eleştir performansını, oyunu.
Ama bak o da bir de bak konu Serdar değil.
Kusura bakmayacağım.
Ben Serdar'a yağmurlu havada görsem bir bardak su vermem.
Serdar için demiyorum. Genel yorum. Bunu sadece bak sadece Serdar Özel. Diğer birçok yorumcu da bunu yapıyor. İsim vermeyeyim hocam.
Bak ya tamam yağmurlu havada görsem bir bardak su vermem de.
Kaos ortamı yaratıyorlar.
Belki de o şunu buna istinaden söyledi. Adamın geldiği zamanki istatistiklerine bakarak söyledi bunu.
Evet. Ben de mesela Dzeko 20 gol atamaz dedim.
Evet. Bak daha 5. haftadan 5 gole geldik. Boya aldık daha yeni.
Yok.
Boya siparişi verdik.
7.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Dediği doğru.
Dediğim hep çıkıyor ama.
Bak çıkmak üzere, neden biliyor musun?
Nasıl çıkıyor?
Bugün 4 tane 3 tane net pozisyonu vardı, kaçırdı.
Şöyle kaçırdı.
Tamam da
Atması gerekiyor. Dzeko seviyesinde. 2 sene önceki Dzeko onların hepsini atar mıydı? Atar. Gidemiyor artık fizik.
Bunu söylerken de onu söyledim zaten.
utanmak için söylemedin ya.
Hayır, 37 yaşında bir futbolcu. Zaten Dzeko son 2-3 yılında özellikle çok gol kaçıran bir oyuncu. Saç baş yolduran bir oyuncu. Bunu İtalyan basınına bakın görürsünüz. Evveli İngiltere basınına bakın görürsünüz. Taraftarlar hep bu isyanda. Ben belli bir matematik içerisinde söyledim. Muhtemelen Serdar Ali Çelikler de aynı şekilde söylemiştir. Benim de takip ettiğim saygın bir yorumcu bana kalırsa.
Evet istatistik ya.
Bak beğenirsin beğenmezsin. Hayatımda görmedim Serdar Ali'yi bu arada. Hani.
Bak.
Serdar Ali abi diyeyim. Ya, yaşı benden büyük.
Senin yorumunun tezini dolduracak ne var? Yaş, fizik olarak, anladın mı?
Tabii ben ondan da o da belki de bir şey yapmıştır abi.
Ama sen bir yorum yaparken hem dalga geçerek yapmıyorsun hem de altını doldurabilecek doneler var. Ama 24 yaşında yetenekli bir oyuncu, kariyerinin en zirve yapabilecek yaş durumunda, bak 24-30 yaş arası bir futbolcu tamam abi şuraya bakar mısın?
Dalga demedim ama inanılmaz atladı Okan abi Szymański'ye.
İstatistiklere baksana, ligin kaçıncı haftasında 7 gol, kaç, 8-9 asist mi 10 asist ya.
Şunu da söyleyebiliriz. Bak bizim hakkımızda bir soruyu ona sorsanız, bizim hakkımızda bir soruyu ona sorsanız, o bizim onu savunduğumuz gibi bizi savunmaz.
Evet.
Bence savunur ya. Ben tanımıyorum ama bence savunur.
Bilemem ama biz adaletten şaşmıyoruz. Yanlış mı Okan yani?
Doğru hocam.
Doğrusu bu. Ben her zaman şunu söylüyorum kardeşim.
Bence savunur.
Dünyanın en iyi insanı kötülük yapabilir. Dünyanın en kötü insanı iyilik yapabilir ama her zaman hakkaniyetli olmak başka bir şey.
Bravo. Herkes siyah veya beyaz değil.
Ben hayatımda Serdar Ali Çeliker'i ne tanırım, ne izlemişliğim var, ne de bir şey muhabbetim var. Sadece sosyal medyada bazen kısa videolar dönüyor ya, KC ne deniyor ona. Onları orada bazen gözüme şey yapıyor. Böyle bir yorum yaptığımda bilmiyorum.
Yaptı.
Ama kardeşim yorumunuzu yapın, eleştirin. Ama camialar, bak bunlar büyük camialar. Bunlar oyuncuların değersizleşi, bel altı giremez.
Ben mesela Önder Özdemir
Ben buna katılmıyorum. Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon fark etme, Anadolu takımı. Biz de top oynadık. Beni eleştirdiler çok. Manşetlerde. Ya ben bak sana bir yanımı anlatayım. Beşiktaş'tan Amerika'ya selamlar kardeşim.
Amerika'dan selamlar demiş J Sticker. Buyur Okan abi.
Benim Beşiktaş'tan ayrılacağımı bir ay önceden ben biliyordum.
Evet.
Yavaş yavaş medyaya düşeceğinin de farkına vardım. Yani onu seziyorsun, hissediyorsun. Rahmetli babama ne dedim biliyor musun? Babam kahveye gider. Tam karşıda bizim bir kahve vardı evimizde. Gazi Osman Paşa oturduğumuz çaprazında bir kahve var.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Karadenizlerin. Hep oraya giderdi. Adam da kahveci de beni çok seviyor. Benle ilgili olumsuz bir yorum olduğu zaman o gazeteyi kaldırıyor, çıkartmıyor. Kahvede okuması babam görmesin diye. Abi o gün isim vermeyeyim gazetenin. Koskoca manşet birinci sayfada Ümit Hocam. The End Okan Koç. Okan Koç bitti Beşiktaş'ta diye yazık. Ama nasıl biliyor musun? Birinci sayfada spor gazetesi manşet. Abi adam alıyor. Gazeteyi kaldırıyor. Bak bizi değersizleştiren gazeteci koyuyor, yapıyor manşeti ve o gazeteci var ya bana nasıl yanaşıyordu biliyor musun? iPad istiyordu o zamanlar meşhurdu, bilgisayar istiyordu. Var böyle gazeteciler. İsim vermeyeyim. Zaten Beşiktaş camiası biliyor karaktersizleri. 2-3 tane var Beşiktaş camiası. Ha, karakteri çok düzgün gazeteciler de var. İşini namusuyla yapan, kalemini satmayan şerefsizler gibi değil. Anladın mı?
Evet.
Kalemini satanlar. Her neyse bak ne oldu?
Ümit abi baktı sadece buraya.
Ha,
Yok
Bir şey olmadı.
hem bir şey diyordun sen.
sen bir şey diyorsun zannettim.
Hayır söyleyecektim yarım kalmasın sözünü söylemedim.
Sonra abi gidiyor benim akrabam. Bak isim verme, o da çok yakın bir akrabam. Bakıyor, babamı görüyor kahvede. Gazetelere bakıyor. Babam tabii bir diğer gazeteleri okuyor falan filan derken sevgili Bışar gidiyor bakkala. O benim manşetim, benimle ilgili manşeti atan gazeteyi alıyor, babamın önüne koyuyor. Akrabam koyuyor.
Akraba akrepten gelir.
Taş yakından gelir derler ya. Yani şunu demek istiyorum.
Tabii öyle abi.
Bak o gazeteci değersizleştiriyor. O futbolcunun ailesi var, sevdikleri var. İzliyorlar. Camialar, o futbolcu hayran olan taraftarlar var. Ya gerek yok. Eleştirin kardeşim futbolcular. Bak ama sen Dzeko ile ilgili ne güzeldi.
İstatistikler kalsın Samet, bırakma.
Bugün Dzeko 4 tane net pozisyon kaçırdı.
Değiştirme.
Icardi ile Aboubakar'ı kalırsa atardı onlara.
Atardım.
Neden? Onlardan beceriksiz, kabiliyetsiz değil.
Ver.
Yaş itibariyle artık dönemiyor. O çabukluğu, o hızı, o şeyi yok artık Dzeko'nun.
Bu değil.
Bugün Batshuayi de olsaydı atardı o golleri.
Bugün İrfan Can Kahveci ile ilgili çok fazla soru var. Nasıldı falan, sebebi neydi bu performans arttırmanın? İrfan Can Kahveci'nin performansının artmış olmasının sebebi bugün Dünya Kahve Günü.